Öncelikle kampın geçmişiyle ilgili bilgi vereyim. Ee, okulumuzu kurduğumuz iki bin on sekizden itibaren geleneksel olarak bu kampı yapıyoruz. Ee, her yıl çok geniş katılımlı bir e, kamp olarak düzenleniyor. Amacımız nedir? Birincisi velilerimizin çocuklarıyla beraber e, bir gece, bir gün geçirmesi. E, ikincisi velilerimizin e, yaşadığı iş temposuna küçük bir ara vererek böyle bir etkinliğe katılması ve e, gece de devam eden bir etkinlik olduğu için de gerçek bir kamp heyecanı ve e, psikolojisinin yaşanması bizim hedefimiz. Velilerimiz ne zaman isterlerse kendi e, inisiyatifleriyle burada kamp yapabilirler. E, burası bir eğitim kurumu. Eğitim kurumu sadece sınıftan ibaret bir süreç değildir. Bu tarz yaşam alanlarının olduğu bir süreç olarak görüyoruz bunu. Öğrencilerimizin yaparak, yaşayarak öğrenmesi, kişisel olarak kendilerini geliştirmeleri e, ve yabancı dil eğitimine ağırlık vererek e, dünya vatandaşı olmaları bizim hedefimiz. E, biz velilerimizden veya kamuoyundan e, sadece Türkiye vatandaşı değil, dünya vatandaşı çocuklar yetiştirmelerini istiyoruz. Biz bunu yapıyoruz, buna talibiz. Bu konuda bizimle beraber olmak isteyenler kapımız açıktır. Erken kayıt dönemi sürekli devam ediyor. Tabii ki Mart ayındaki fiyat gibi değil ama e, Temmuz'a, Ağustos'a göre, Eylül'e göre de şu anda yaklaşık on beş yirmi bin daha aşağıda bir fiyat e, politikamız var.
Çok güzel beşinci olması güzel oldu Bingöl adına. İstanbul'da böyle şeylere çok açtık. Bingöl'de bunları görünce çok mutlu olduk. İnşallah daimi gelir.
Evet, ne yaptınız?
Şöyle köfte, tavuklar pişti, köfteye geçtik.
Oo, çok güzel.
Çok güzel hocam. Adı üstünde doğa, doğadayız yani. Ne güzel değil mi?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun, siz de iyisiniz. Valla biz ilk defa katıldık işin açıkçası. Yani güzeldi. Memnunuz, şu an için güzel gidiyor. Güzel oluyor tabii. Bence de en azından hani böyle kaynaşmak adına bizim için de bir farkındalık oluyor, farklı bir şey oluyor.
Hepimiz bir aradayız böyle. Burası iki A sınıfının velileri. Çok güzel, gördüğünüz gibi şenlik havası var. Evet, bu beşinci geleneksel kampımız Doğa Koleji'nde. Aynı zamanda veliyim ben. Böyle bir arada oturmak, sohbet etmek, yani çok güzel. Çok güzel bir atmosfer. Okulumuzun kampüsü de zaten ayrıca şahane. Piknik alanı gibi zaten, bir çiftlik gibi. Yani doğanın içindeyiz zaten biz. O yüzden çok mutluyuz.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasıl değerlendiriyorsunuz kampı? Nasıl geçiyor?
Çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin olmasını devamlı bekleriz yani.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
<laughs> Kamp güzel mi?
Çok iyi, çok iyi. Harika.
Kampı çok beğeniyorum, her yıl oluyor.
Hı hı.
O yüzden doğanın hem alanı çok güzel, kampüs alanı çok beğeniyoruz. Çok da eğleniyoruz çocuklarla beraber.
Çok.
Ay, sevdiğimiz arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz, güzel oluyor. Ee, oğlum ikinci sınıfta, iki yıldır doğada.
Merhaba, ismin nedir?
Havin.
Kampın olması güzel mi?
Evet.
Ne hoşuna gidiyor kampta peki?
Çadır.
Arkadaşlarınla bir araya gelmek?
İyi. Eğlenceli.
Evet, sürekli yapsınlar mı bunu?
Evet. İstiyorum herkes benim istediğimi yapsın.
Ne yaptınız? Oo, siz tepsi tava yapmışsınız.
Tepsi tava. Abi buyurun. Ben e, Doğa Koleji adına bu kampı düzenlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Özellikle Ahmet Talha'nın öğretmenlerine, buradaki yönetici arkadaşlara, öğretmenlere çok çok teşekkür ederim. İnşallah bu tür e, kamplar hayırlara vesile olur. Dayanışmaya, sevgiye, kardeşliğe güzel bir örnek olur. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öyle bir yerde saha yok böyle geniş. Yer bulamazlar. Kayseri, Ankara, Adana, Maraş, Malatya böyle bir yer bulamazlar.
Elinize emeğinize sağlık. Kampüsümüze biz herkesi bekleriz. Misafirlerimizi ağırlamaktan gerçekten onur duyuyoruz. İnsanlar gelip burada rahat rahat pikniklerini yapıp çaylarını demleyip içebiliyorlar. Çocukları da, kampüsümüz çok büyük zaten. Etkinliklerini yapıyorlar, bisiklete biniyorlar, futbol oynuyorlar, havuzu kullanıyorlar, koşuyorlar, hayvanat bahçesine gidiyorlar. E böyle bir yer yok tabii ki. Herkesi bekliyoruz buraya.
Çok güzel. Doğadan ayrılsak da doğadan ayrılamıyoruz.
Neler varmış burada? Neler varmış burada?
Tuncay abi gel. Buraya indir, ben
Evet, kendisini uzun süre sakladı. Sonra Abdurrahman hocam çıktı ortaya. Hocam hemen mikrofonu uzatıyorum sana.
Bak bak böyle. Hemen değerli konuğumuz Tuncay Bey'i hemen Adana kebabımızla.
Oo.
Sonra soğan salatası ister misiniz efendim?
Oo, istemez miyim? Soğansız gider mi o?
Ha. Ayranımız var. Ev ayranı.